Konuşma problemi iki şekilde ortaya çıkar. Kekemelik. Üze çocukta zihinsel çağrışım oldukça zengin, nöron iletişimi normalden fazla olmak üzere karmaşık ve hızlıdır. Bu durum bazen kelime hazinesiyle çağrışım arasındaki korelasyonun doğru orantılı gelişmemesine neden olur. Problem de kekemeliğe neden olur. Çocuğun kekeme oluşuna neden olan bu durum uzmanlar tarafından fark edilemezse tedavi yaklaşımları nedeniyle sorun büyüyebilir ve çözülmeyip kalıcı hale gelir. Burada yapılması gereken şey erken okuma yazma eğitimi verip bir an önce çocuğun nesne, canlı isimlerini öğrenmesi ve bol kitap okuyarak çağrışımlarının karşılığı olan kelimeleri bulmasını sağlamaktır. Çocuk bol kitap okudukça olay ve nesne, kelime, cümle kurgusunu öğrenecek ve bu sayede kekemelik problemi geçecektir. Bu sorun maalesef sık rastladığımız ve yanlış konuşma terapi teknikleri yüzünden kalıcı kekemeliğe neden olan bir sorundur. İkincisi seçici konuşmazlık, selektif mutizm dediğimiz. Burada da çocuk anlaşılamama ve doyuma ulaşamama nedeniyle yakın ya da uzak çevreyi cezalandırmak istediği zaman enerjisini içeride tutarak konuşmamazlık yapabilir. Yukarıda anlattığımız nedenlerden dolayı çocuğun engellenmesi sonucunda çocukta gelişen olumsuz reaksiyonlarda bir tanesi çocuğun etrafıyla konuşmamasıdır. Bu durumda anne babalar çocuk konuşamadığı için kapı kapı tedavi yolu ararlar. Nörolojik bulgular, psikiyatrik çözümler arayışı aileyi yıpratır. Nihayet sorunun kaynağının sosyal duygusal olduğu anlaşıldıktan sonra tedavi yapılır ve çocuk normal konuşmaya geçer.